Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. altı Eylül Salı günü yurt içi programında gündüz Ankara, akşamda Kocaeli yarışları var. Kocaeli'nde sekiz koşulu bir program var. Dolayısıyla Altılı Ganyan'da üçüncü koşuyla saat on dokuzda başlıyor. üç yaşlı Arap tayları bin iki yüz metre kum pistte koşacaklar. Şartlı iki koşu. beş tay yazdım değerlendirmeme. İlki Görkem Özçelik idaresindeki iki numaralı Keleyik önceliğim olacak. Sonra bu pist ve mesafede e, apranti ile bir koşu koşan sekiz numaralı Güneşin Doğuşu oldukça da e, iyi bir performans sergiledi. Bugün Mehmet Kaya ile yarışı kazanabilir. Sonra üç numaralı Üzüm Çekirdeği son iki koşusunu yine bugünkü aprantisi Furkan Karakurt ile koştu ve oldukça da iyi bir performans sergiledi. Birincilik, dördüncülük yaptı. Bugün için de iyi koşacağını bekliyorum. yedi numaralı Efeova ve son olarak beş numaralı Köşe Kapan benim buradaki sıralamam iki, sekiz, üç, yedi ve beş olacak arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında da yine taylar koşacak. iki yaşlı İngiliz tayları bu sefer <clears throat> bin dört yüz metre mesafede meydandan çıkmak için koşacaklar. on iki kısrak yarışa kayıtlı. iki numaralı Donama ilk kez koşacak. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Dolayısıyla hepsi için de bu temennimi söylüyorum tabii ki. E, oldukça performansları birbirine yakın taylar var. Zor bir koşu. beş tay yazdım değerlendirmeme. İlki e, Muhammed Mir Bilgin idaresindeki on iki numaralı e, Tubişim olacak. Sonra dört numaralı Lady Fat, beş numaralı Life is Life, bir numaralı Adal ve son olarak da dokuz numaralı Red Karizma, ilk kez kum pistte koşacak olan Red Karizma Erhan Aktu ile yine şanslı bir tay. Sıralamam on iki, dört, beş, bir ve dokuz. Beşinci koşu Altılı Ganyan'ın da üçüncü ayağına geldiğimizde ise üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dokuz yüz metre kum pistte koşacakları şartlı dört koşu. Bank olarak önereceğim safkan Mehmet Kaya idaresindeki bir numaralı Airman olacak. altmış iki kiloda olsa e, bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Zaten kilosuna da baktığımızda e, daha önceki performanslarının rakiplerinin daha iyi olduğunu görüyoruz. Yani bu rakipleri bu kiloda da geçeceğini bekliyorum. Banko diyorum bir numaralı Airman için. Altıncı koşuda dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin sekiz yüz metre kum pistte koşacaklar. Kısa vade yedi. Yine burada da banko olarak önereceğim bir at var. O da üç numaralı Asrın Pehlivanı. E, son yarışını bugünkü jokeyi Onur Öztürk'le bu pist ve mesafede kazanmıştı. iki sıfır sekiz elli dokuz yaparak ve Kocaeli'nde de ikide iki yapmış ol, e, olmuştu. Bugün içinde yine e, kazanmasını bekliyorum. E, banko diyorum üç numaralı Asrın Pehlivanı için.
Yedinci koşu altılı ganyanında beşinci ayağında üç yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. Şart üç koşu, dişilere ait bir koşu, sekiz kısrak yarışa kayıtlı. Dördünü e, eşit şanslı olarak görüyorum. İlki Görkem Özçelik idaresindeki yedi numaralı Lirop olacak. Sonra beş numaralı Bushfire. E, şu ana kadar koştuğu tüm yarışları İstanbul Veli Efendi'de koştu ve genelde uzun mesafelerde koştu. Bugün için Kocaeli'nde bin dört yüz metre kum pistte de iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Muhakkak yazalım derim. Sonra üç numaralı Real Change. yüz kırk dokuz gün arası olsa da hazırlıkları oldukça iyi bir Kurtel safkanı e, Muhammed Özdemir'le yazalım derim yine. Son olarak da dört numaralı Başar Hatun da burada sürpriz yapmasını beklediğim taydır. yedi, beş, üç ve dört burada şanslı gördüğüm taylar. Kocaeli Kartepe'de son koşu yirmi bir otuzda başlıyor. dört ve yukarı yaşlı Arap atları iki bin metrede koşacaklar. Handikap on beş koşu. on beş at yarışa kayıtlı, oldukça zor bir yarış. Her an bir sürpriz netice çıkabilecek bir yarış. Bugün için en fazla at buraya yazdım. iki, dört, altı, yedi tane at yazdım şablonuma. İlki üç numaralı Fırat'ın Öfkesi. dokuz yaşındaki Fırat'ın Öfkesi e, genelde bütün koşularında sonlarda çok kuvvetli geliyor ama yetiştiremiyor. Çok da geride kalıyor. Bugün için Muhammed Mir Bilgin ile çok geride kalmayacağını düşünüyorum. E, yani önlerde takip ederse, o sprintini de yapabilirse e, aynayı önde görebilir. Önceliğim üç numaralı Fırat'ın Öfkesi olacak. Sonra dört numaralı Ciğerpare, e, Mertcan Çelik idaresinde ikinci şanslı olarak görüyorum. yedi numaralı Memo A sürekli tabelanın içinde aprantisi Burak Akça ile yine yazalım derim. Sonra iki numaralı Kızıl Oğlum, e, o da e, çok gerilerde takip ediyor yarışı. İyi bir start çıkışı alamıyor genelde yarışlarında. E, aslında sonlarda çok etkili geliyor ve şu ana kadar e, kazandığı yarışlara baktığımda altı birinciliği var. E, ikisini bugünkü aprantisi Furkan Karakurt ile yaptı. Ama dediğim gibi çok gerilerde kalınca yetiştiremeyebilir. Onun için dördüncü tercihime yazdım iki numaralı Kızıloğlu'mu. Sonra altı numaralı Çınartay. E, startta kalmaz ise buranın yine sürpriz yapmasını beklediğim atlardan biri altı numara. beş numaralı Tunçşah e, ve son olarak da on üç numaralı Karakale'de yine e, Fırat Arslan ile iyi koşmasını beklediğim atlardan bir diğeri. Sıralamam üç, dört, yedi, iki, altı, beş ve on üç oldu. Son koşuda arkadaşlar. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.